Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar hoş arkadaşlar sizinle sıkılınca oynamak isteyeceğiniz altı oyunu göstereceğim. Yanımda oy- Game Over kanalından Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Hemen bir oyunumuza girelim. Ben burada kalmıştım. Bakın şu vurma, şu tekme atıyor, şu böyle ayağını yere vuruyor, bu da zıplama. Şunla kapıdan çıkıyoruz. Göstereyim biraz. Help me diyor. Şu adamları dövüyoruz. Oturtturdum birini. Bir de skill var arkadaşlar şurada. Şunu onu göstereyim. Bakın. Gördüğünüz tek atıyor. Ana öldürmedi. Havada sektiriyorum arkadaşlar bunları. Görüyorsunuz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bundan çıkalım. Hop, yanlış diyormuşum. Dump Waste iki. Gerçekten yakıyor oyun. Buraya gel. Dur. İlk alıştırma aşaması var arkadaşlar. Bu oyunu oynayamadığım için bu bölümü yenildim. Bazılarını anlayamıyorum. Onun için oynayamıyorum. The Dump Beon var. Bir de Dump var. Eline veriyorum. Gerçekten de eline verdim. Şimdi bunu dengede tutmaya çalışıyorum. Siz anlayamazsınız. Ben şu anda ekranı oynatıyorum. Yukarıda da süre var. Bakın yukarıdaki süre bittiğinde yeniyoruz. Şimdi bunu döndüreceğim. Bitti. Bu el bitsin. Üç kere öldükten sonra bunu da yaşayacağım. Tamam, yendik. Bunun neden üzüldüğünü hala anlayamadım. Aha. Yapamadığım bir oyun. Anlayamıyorum bunu. Hop indir. Yok, yenildik. Anlayamıyorum oyunu. Hemen şunları karala. Evet, yendik. Karalacak da oluyor. Sprint. Çünkü yukarıdaki saniye bitene kadar oyunu kazanacağız. Aa, yenildik. Gözümüze girdi. Jump. Zıpla. Hop. Hop. Tamam, yendik. Elektrik mi? <laughs> Hop, eline verdik yine. Bu çok zor mu? Aa, elim acıdı. Hadi ya, ah be.
Kafaya düşmüyor. Böyle oluyor. Çıktık biz de. Şimdi Popper Toss. Bunu yüzde elliniz biliyorsunuz. Emir sen de yorumlarını versene.
Yani güzel oyun olduğunu her- herkes biliyor zaten. İzleyenler de.
Aynen.
Tabii yükledilerse tabii ki de.
Biraz güzel biraz kötü. Eşekten başlayalım mesela. Bakın şurada rüzgar varmış. Şöyle falsolu.
Normal basketbol.
Aynen. Biri girdi mesela. Hop ah yanlış attım. Oha girdi lan. Şöyle. Evet bir yaptım. Şöyle minik. Olmadı ya, çok halmiş. Şu alttaki sayı da rüzgar sayısı. Rüzgar hızı. üçte üç yaptım ben. dört.
Rekorunu kırdın.
Evet şimdi rekor sıkalım.
Şu an kırdım.
Şimdi Troll Face Classic var. Bunun ayrı şeyleri de var. Mesela videosu var. Troll Face video. Öyle şeyleri var. Emir bunu en saçma oyunlara koyacak sanırım. Değil mi?
Aynen.
Şimdi bu ne?
Çok saçma oyun belli zaten.
Ne, ne yapacağım? Bunu geçtim. <laughs> Yemin ederim anlamazsın. Çok saçma sonuçlar bulacaksınız.
İğrenç şeyler bulun. Bu kadar.
O neydi lan? Ne yapabiliriz? Hop pardon arkadaşlar. At, ne yapabiliriz ki ya? Şimdi hop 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 hop. Şimdi o kuş ne ki? Olur olmadık şeyler düşüneceğiz. Bu adam of. Şu adam kuştan korkuyor mu? Şimdi çok saçmalar. Hop. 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 İşte böyle bir oyun.
Çok saçma bir oyun.
Sinirlenme. Bence güzel. Jelly Jump.
Bence
Sevdiğim güzel bir oyun daha. Ketçap yapmış bunu.
arkadaşlar en güzel videoyu en sona koyacak.
Aynen. Şimdi gerçek bu güzel. Bunu beğendim. Bunu da Ketçap yapmış. Zaten sevdiğim oyunların yarısını Ketçap yaptı. Hayır kaldım. Bu mavi siyah sıvıya da değdiğinizde ölüyor.
Erkenden zıplamanız gerek yani.
Aa, gaza geldim. Öldüm.
Abi <laughs> tam.
Son bir kere daha yapalım. Aa! Burnumuz kaldı. Şık. En güzelini en sona bıraktım. Benim en sevdiğim yani.
Yani çok çok güzel arkadaşlar yani.
Gyro Trials. Birinci bölümden başlayacağım sizin için. Çünkü son bölümü geçemedim.
Yani ben geçiyorum ama.
Tamam, başlayalım. Düz gidiyoruz şu anda. İlk bölüm. Şöyle bakın. Parmağınızı daha bir fazla fazla yaptığınızda hızlanıyorsunuz. Böyle geriye yaptığınızda böyle yavaşlıyor. Tamam, ilk bölümü geçtik. Çok basit. İkinci bölüm. Hızlı. Hop. Şöyle. Ya of. Oyunda ölmemek lazım biraz da. Şöyle döndür döndür. Arkadaşlar Serkan'la videolar neden gelmiyor diyorsanız Serkan Ankara'da şu anda. Onun için checkpoint'i kaptık. Hop. Hayır düşme. Hop. Hızlı yavaşla. Tamam. Hop tamam. Aldık. üç yıldızı aldık. Tamam, çıktık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.